Herkese merhabalar. Yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki inceleme konuğum olan kitap Olivia Fox Caban, yani Cabane de denebilir, adlı yazardan Karizma Miti adlı kitap. Bu kitap son dönemlerde oldukça popüler oldu. Bazı kişisel gelişim seminerlerinde vesaire bahsedildi. Daha sonrasında kara borsaya düştü. Aslında kolay bulunabilir. Benim yüz lira civarına aldığım bir kitaptı ama şu an nadir kitapta iki bin lira seviyelerine satılıyor. Ben de bu sebeple bu kitabı okuyayım, dilim döndüğünce anlatayım, nelerden bahsediyor, inceleyeyim diye size bu videoyu hazırlama kararı aldım ve okudum kitabı. Şimdi öncelikli olarak kitap üç yüz küsür sayfa. Yazı fontları gayet büyük bir şekilde yazılmış ve bazı temel parçalara bölünmüş. Ben bu parçalardan size kısa kısa bahsetmek istiyorum. Bazı notlar aldım. Aslında kitap, e, Olivia Fox Cabane kim? M I T'de pazarlama, işletme gibi bölümlerden mezun olmuş, uzun yıllardır gelişim seminerleri veren, şirketlere bu konularda danışmanlık yapan bir isim. Tanınmış bir isim ve bu kitap yirmi dile çevrilmiş. Türkiye'deki de en son beşinci baskısı yapılmış. Artık bunun tekrar baskısı gelir mi bilmiyorum ama popüler olmaya devam ettikçe basılacaktır diye umuyorum. Kitabın dış görünüşü bu kadar. Yani bunu bir arkadaşıma emanet etmiştim. Nacizane biraz kahve dökmüş. Şimdi kısaca kitaptan bahsetmek istiyorum. Bazı notlar aldım. Şimdi kitap en başta şundan bahsediyor. Zihinsel ve fiziksel olarak rahatlamaktan bahsediyor. Bu zihinsel ve fiziksel olarak rahatlamaktan kastı ne? Yani bu diyor ki karizma miti diyor, doğuştan gelen bir karizmanızın olmasına ihtiyaç yok. Bu öğrenilebilir bir şeydir diyor ve kitabın ilk başında bundan bahsediyor. Ve bu yolda kitabın ilk beş bölümünde hani karizmatik hareketlerden önce, karizmatik davranışlardan önce ilk beş bölümde kitabın geri kalan altı yedi bölümüne nasıl hazırlanmanız gerektiğini anlatıyor ve bu ilk beş bölümdeki anlatılanlar gayet ilginç. Aslında çoğu kişisel gelişim kitabında bahsedilen şeyler ama bu kitabı güzel kılan şey uzun yıllardır şirketlere danışmanlık yaptığı için bu isim şöyle bir şey yapmış. Hani bir nevi kırmızı oda gibi, hani danışanlarının özelleri <laughs> hayatını anlatan kitaplar olduğu söylenen kitaplar var ya, ona benzer bir yapısı var. Hani şu danışanımın şöyle bir problemi vardı şirkette. Bunu tavsiye ettim, bu oldu. Bu danışanımın böyle bir problemi vardı. Bunu tavsiye ettim, bu oldu gibi. Yani örneklemler üzerinden gidiyor. Bu da kitabı okunulabilir kılmış. Yani büyük isimlerden falan da bahsediyor. Oralara geleceğim.
Şimdi zihinsel rahatlama olarak e, kısma gelmeden önce fiziksel rahatlamadan bahsedeyim. Burada şeyden bahsediyor. Bir toplantıya ya da bir yere gittiğinizde üzerinizdeki kıyafetin rahat olmasına bakın. Çünkü mimiklerinizden e, karşı tarafın zihninin mimikleri algılama süresi işte saniyenin kırkta biri gibi bir şeymiş. Mesela sizin yüzünüzde diyelim tüylü bir şey giydiniz ve sıcak bir ortama düştünüz. Sizi terletti ve yüzünüzde bir rahatsızlık ifadesi oluştu. Bu karşı taraftan sizin terlediğinizden dolayı gelen bir rahatsızlık olup olmadığı tarafından anlaşılmaz ama bir rahatsız durum olduğunu algılatır. O yüzden öncelikle fiziksel rahatlığınıza dikkat edin. Uygun kıyafetler seçin vesaire gibi şeylerden bahsediyor. Sonra da zihinsel rahatlamaya gidiyor. Zihinsel rahatlamada da işte belirsizliklerinizden <laughs> kurtulun diyor. Yani her kişisel gelişim kitabında aslında sıkça bahsedilen bir şey bu belirsizliklerden kurtulma. Yani Amerika'nın coğrafyasında bu belirsizliklerden kurtulma nasıl işliyor bilmiyorum. Ama bizim ülkemizde bu biraz sıkıntı. Ama burada çok ilginç bir yöntemden bahsetmiş. Sorumluluk transferi diye bir şeyden bahsetmiş. Yani <clears throat> şimdi belirsizliklerden kurtulmanın bazı yöntemleri var. Hani fatura ödemeniz gerekiyordur. Son ödeme tarihi belli değildir. Bu ayrı bir belirsizliktir ama hani hayatınızda ne olacağını kestiremediğiniz şeyler vardır ve burada en önemli tavsiye ettiği şey sorumluluk transferi diyor. Bu sorumluluk transferinde de şunu söylüyor. Kendinizden büyük bir şey kabul edin. Yani bu tanrı olabilir, evren olabilir ya da işte vesaire yüce bir güç kabul edin diyor ve bu aslında yani inanç sistemine giriyor bir yerden. Bu üzerinizdeki sorumluluğu işte bu ay faturamı ödeyebilecek miyim ya da işte şunu yapabilecek miyim, bunu yapabilecek miyim? Bir yere giderken bir görüşme yapacağınızda bunu hani Tanrı'ya havale edin diyor kısacası. Bakayım o bölümde neredeymiş? Ben postiş koymuştum. ellinci sayfadaymış. Ee, kudretli kabul edeceğiniz bir varlık seçin. Tanrı, kader ya da evren hangisi inancınıza daha uygunsa. Endişe duyduğunuz her şeyin katılacağınız toplantının, görüşmenin önünüzdeki günün yükünü omuzlarınız üzerinden kaldırdığınızı ve seçmiş olduğunuz varlığın omuzlarına yerleştirdiğinizi hayal edin falan tarzı bir yaklaşım var. İlgincime gitti. Onu bir not aldım. Daha sonrasında olumsuz deneyimlerinizi fazla abartmayın. Bunun olağan olduğunu, herkesin karşılaşabileceğini falan kabul edin diyor. Gerçeği yeniden yazma diye bölüm var. Gerçeği yeniden yazmada da şunu diyor mesela. Önünüze diyor bir araba atladı, makas atarak gidiyor ve size az kalsın kaza yaptırıyordu. Normalde diyor bu duruma çok öfkelenirsiniz, sinirlenirsiniz. Ama şöyle düşünün diyor işte çocuğunu acile yetiştirmeye çalışan bir anne olabilir. Çok acil bir şekilde işte birine bir ihtiyacını götüren biri olabilir. Bu şekilde düşündüğünüzde diyor rahatlarsınız diyor.
Bu kitabın ilk beş bölümünün notlarındandı. Daha sonrasında imgelem diye bir şey var. Hayal etmek. Bu da işte bir toplantıya gitmeden önce mesela büyük bir e, senatoda ya da işte böyle tiyatro salonunda vesaire bir konuşma yapacağınızda orada olduğunuzu, insanlara konuşma yaptığınızı, insanların size güldüğünü vesaire hayal edin diyor. Minnet duygusunu kullanın diyor. Hareketlerinizi pozitif hale getirir minnet diyor. Hani karşındaki mesela patronuna karşı çok sinirlisin böyle, hani adamı boğacaksın, tamam mı? Diyor ki işte bu benim ekmeğimi <laughs> veriyor vesaire. Onu hayal edin. O çalıştığınız işle ilgili minnet duyun. Ya bu bahsedilen şeyler bu coğrafya için benim nazarımda çok kabul gören bir şey değil ama kitabı okumanızın ileride nasıl bir faydası olacağını ben kendi kendime size özetleyeceğim. Yani kendi çıkarımımı özetleyeceğim. Daha sonrasında iyi niyetli olun, merhametli olun, sevgiye şey yapın. Kendine acıma noktasında haksızlık yapmayın. Kendinize merhamet edin diyor. Kendine acırsan diyor, bunun diyor bir haksızlıktan kaynaklandığını düşünürsün ve insanlara karşı öfke duyarsın. Bu da senin karizmanı çizer tarzı yaklaşıyor. Daha çok merhamet duyun. Merhamet duymanın da talihsizlikten oluyor. Başına kötü bir şey geldi diyelim. İşte patronunuz terfi verecek, yanlış kişiye verdi. Bunun bir haksızlık olduğunu duymaktansa kendinize merhamet edin. Diyor ki işte talihsizlik oldu, başka zaman alırım vesaire gibi yöntemler <laughs> kullanın diyor. İrade kullanımı kas gibidir, yorulur, öncesinde kendini toparla diyor. Yani mesela diyelim önemli toplantıya gideceksin. Sabahta üç dört tane toplantın var. Ama üç dört tane toplantını erteleyebilirsin. Yani senin iradeni sınayacak o üç dört toplantıyı iradeni yoracak. dördüncü, beşinci toplantıda, önemli olan toplantıda yanlış karar vermeni sağlayacak toplantılarını ertele diyor. Başka zaman yap diyor. Çünkü irade de kas gibidir. Gün içinde yorulabilir. Her şeye her an aynı tahammülü gösteremeyiz diyor. Devam edelim. Sonrasında karizma türlerinden bahsetmiş. Burada dört tane karizma türünden bahsediyor. Odaklanma karizması, otorite karizması, öngörü karizması ve nezaket karizmasından bahsediyor. Odaklanma karizması, karşınızdaki insanı dinlediğinizi belli edin. İşte anda olun. Mesela burada Elon Musk örneği vermiş. Elon Musk hani çalışanlarına karşı böyle çok iyi anlayan, dinleyen, onlara bir özgüven veren karizmatik bir lidermiş. Otorite karizmasında şundan bahsediyor. Statü ve güvenden bahsediyor. Şimdi otorite karizmasında aslında Hitler gibi, Mussolini, Stalin gibi adamlardan da bahsediyor. Bunlar da bir çeşit otorite ve statüyle bir karizma sağlıyor. Ama bunların peşinden de milyonlarca insan gidiyor. Yani karizma dediğin şey her anlamda iyi kullanılan bir şey değil. Burada bundan bahsediyor. Mesela marka kıyafetli bir anketörün marka aynı birebir aynı tişörtte ama markasız olan tişörte göre insanlardan daha az geri dönüş aldığından vesaire bahsediyor. Yani bu ikinci otorite karizmasında güçle, parayla, markayla sağlayabileceğiniz bir karizma türü olduğundan bahsediyor ki bizim ülkemizde de genelde bu karizma türü geçerli. Hani yüzüne bakmayacağınız sığırları altındaki arabadan dolayı merhaba efendim diye biliyoruz hepimiz. Öngörü karizması. Bunda da Steve Jobs gibi adamlardan, işte Bill Gates gibi adamlardan örnek vermiş. Bu da hani karşı tarafa benim yaratacağım ya da benim üreteceğim yenilik geleceğinizi şekillendirecek. Ya da benim fikrim sizin geleceğinizi şekillendirecek gibi yaklaşımlardan bahsediyor. Bu da işte Steve Jobs örneğini falan vermiş. Son olarak nezaket karizması var. Bu da Dalai Lama örneği vermiş. İşte Dalai Lama olur. İşte dini liderler olur. Gandhi olur. Bu tarz insanlar nezaketten doğan karizmadan bahsetmiş. Bunların nasıl uygulanacağını ileriki sayfalarda da hani hareketler, beden dili olarak anlatmış ama bu konuda Joe Navarro'nun işte İkna Yöntemleri kitabını okuyabilirsiniz. Aynı yazarın Beden Dili kitabını okuyabilirsiniz. Onlar da hatta Joe Navarro'nun Beden Dili kitabını bu konuda daha mantıklı buluyorum. Daha güzel ve efektif buluyorum. Kısacası e, kitabı bu şekilde özetleyebilirim. Okumanızın yararı olacaktır. Şu anlamda yararı olacaktır. otuz yıla yakın bir tecrübe var bu kitapta. İşte daha öncesinde diğer liderlerin hikayeleri falan var. Global bir şirkette çalışıyorsanız, insana insan gibi davranan bir şirkette çalışıyorsanız, belirsizliklerinizi çözebileceğinize inanıyorsanız, şirket ve ofis hayatınızda size başarılı olabilecek taktikler vesaire veriyor. İşte bu taktiklerden beden dili kısmında işte az konuşun, öz konuşun, gözlerinizi az kırpın, daha yavaş hareket edin. Yani bu tarz aslında şu zamana kadar çoğunlukla beden dili kitaplarında bahsedilen, kişisel gelişim kitabında bahsedilen şeyler olarak devam ediyor. Benim bu kitapta en ilginç bulduğum kısım o ikinci bölümdeki şey kısmıydı. Sorumluluk transferi kısmıydı. Genelde bu tarz şeyler hani belirsizliklerinizi kendi kendinize çözün, içinizde rahatlayın gibi falan bahsedilir. Ama bunda işte sizden daha yüce bir varlığa emanet edin demiş. Bu da farklı bir yaklaşımdı. Açıkçası okunabilir bir kitap ama şu an gidip iki bin lira verip almanız gerektiğini düşünmediğim bir kitap. İleride P D F'si olursa ya da yeni basımları girerse okunabilir. Şu an Prime yapmış bir kitap. Bu kadar para vermenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu kitap hakkında anlatacaklarım bu kadardı. İzleyip dinlediyseniz teşekkür ederim. Herkese iyi günler.